Gündemi fazlasıyla meşgul eden ünlü boksör Ryan Garcia ve hakkında ortaya atılan
Karınca.
Aa.
iddialar. Açık konuşmak gerekirse bu videoya hazırlanmadan önce Ryan Garcia hakkında çok fazla bilgi sahibi değildim.
Neymiş orada? Adam anlatıyor ya oğlum.
Hatta kendisi hakkında ortaya atılan, birazdan sizinle de paylaşacağım iddiaları da bilmiyordum. Fakat son zamanlarda paylaştığım videoların altına o kadar çok Ryan Garcia olayıyla ilgili video çekmemi istediğinizi söylediniz ki bu videoyu hazırlamaya ve sizlerle paylaşmaya karar verdim.
Ya Korpala dur bir izleyek amına koyayım oğlum. Kısayı zaten. Tamam abi.
Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum fakat öncesinde bu hatırlatma benim için önemli. Eğer bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla.
<clears throat>
Ryan Garcia tüm dünya tarafından bilinen boksun son zamanlardaki popüler isimlerinden biridir. Aynı zamanda
Hocam popüler bir isim mi? Boksçu, boks izleyen tayfa.
Nisan iki bin
Kanka ben
Ha?
yirmi üç tarihine kadar da hiçbir şekilde
popüler sanıyordum da.
Ya bu biraz daha şey ya, Instagram influencer boksörü gibi düşün.
yenilgi almamıştır. Zaten
Bundan kat kat daha da kaliteli boksörler var.
Ha.
Onun gibi düşün.
Ama bu
Logan Paul gibi mi?
Sa ha.
sosyal mi? Anladım.
ortaya atılan iddialara baktığımız zaman da Nisan iki bin yirmi üçten sonra olanlar oluyor.
Ya yine iyidir ama boş adam değildir.
Boks sporunu yakından takip edenler şunu çok iyi bilirler. Şöhret sahibi boksörler genelde yenilgisiz olurlar. Bunun sebebi çok bellidir. Yenilgisiz olan bu şöhret sahibi boksörler şöhretlerine zeval gelmesin diye rakip seçerler ve tamamen paraya oynarlar.
Kaan Kazgan gibi. Ben geçen Kaan Kazgan'ı şeyde Metropol İstanbul'da gördüm. Bir tane yaşlı ablayla galiba kavga ediyorlardı. Yumruk yumruğa değil ama sözlü galiba.
Ryan Garcia da Nisan iki bin yirmi üçe
Vallahi billahi bak.
Araya girelim nereye?
kadar bu şekilde ilerlemiş
Kadın da şöyle konuşuyordu. Şöyle. Falandı böyle.
ve buna ek olarak yenilgisiz kariyerine bir de çok doğru bir sosyal medya yönetimini eklediği için kısa süre içerisinde ününe ün katmış bir isimdir. Peki bu Nisan iki bin yirmi üç tarihinde ne oluyor?
Abi kod kartı amına koyayım ya.
Arkadaşlar Nisan iki bin yirmi üçte yenilgisiz bir boksör olan Ryan Garcia ile yine yenilgisiz olan Gervonta Davis karşı karşıya geliyorlar.
Ay adamım benim ya.
Şimdi burası önemli bir kısım çünkü Ryan Garcia için de Gervonta Davis için de karşı karşıya gelmeleri enteresan bir durum.
Amına koyayım, çok fena vurmuştu.
Her ikisinin de bu müsabakadan önce bu müsabakada olmayı kabul etmeleri tamamen paraya oynamaları demek oluyor.
Evet.
Çünkü çok normal olarak bu müsabaka gerçekleştikten sonra artık ikisinden biri yenilgisiz olmayacaktı.
Evet.
Bu iki isim alışık olduğumuz rakip seçme düzenini bozacak bir karar verdiler ve Nisan iki bin yirmi üç tarihinde karşı karşıya geldiler. Maçla alakalı sıkılmamanız adına çok fazla detaya girmeyeceğim ama maçtan önce alınan bir karar bu müsabakaya çok büyük etki ediyor, ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar boks müsabakaları öncesinde iki taraf karşılıklı bir anlaşma yaparlar ve bu anlaşma doğrultusunda bazı kurallar belirlenir. Bu kurallardan biri de boksörlerin o gün kaç kilo olacağıdır.
Evet.
Maç öncesinde Ryan Garcia ve Gervonta Davis arasında yapılan bir anlaşmada maçta bu iki boksörün altmış bir kiloyu geçmemesine karar verilmiştir. Boksu sıkı takip
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kilonun boksta ne gibi artısı oluyor?
Kanka siklet, kanka siklet.
Sikletlere göre ağır sikletlere.
Tüy siklet var, orta siklet var, ağır siklet var.
Ben mesela Ayberk gibi bir adamla ee, Döve...
Yani S- A- Ayberk ağır siklet yani direkt.
Ayberk sikleti deymiş.
eden insanların söylediklerine göre bu aslında bu maç için çok belirleyici bir kuraldı.
Obez.
Çünkü Ryan Garcia'nın tam gücü aslında altmış üç kilodaydı. altmış bir kiloda bu müsabakaya çıkacak olması demek Ryan Garcia'nın müsabaka esnasında maksimum gücünün altında performans sergileyeceği anlamına geliyordu.
Allah Allah.
Nitekim öyle de oldu. Müsabakayı Gervonta Davis kazandı ve Ryan Garcia kariyerindeki ilk yenilgisini almış oldu. Tarihte yenilgisiz olan boksörlerin ilk mağlubiyetlerine baktığımız zaman psikolojilerinin ciddi bir şekilde etkilendiğini görüyoruz. Fakat Ryan Garcia'da durum çok da böyle olmamış gibiydi. Bir basın toplantısı düzenledi ve bu toplantıda hatalarından ders alacağını, eskisinden daha da güçleneceğini ve bu mağlubiyetin onun için iyi bir tecrübe olduğunu söyledi. Her şey çok normal gibi gözüküyordu ama aslında büyük bir sıkıntı vardı ve o sıkıntı ilk kez bu basın toplantısında anlaşılmıştı. Çünkü bu basın toplantısında her zaman yanında olan menajerleri, Golden Boy'un sahipleri olan Oscar De La Hoya ve Bernard Hopkins ilk defa Ryan'ı yalnız bırakmışlardı. Ryan o gün basın toplantısında bu duruma ses çıkarmamış olsa da anlatılanlara göre, iddialara göre aslında mental çöküşü ilk olarak bu olayla başlamıştı. Derken Aralık iki bin yirmi üçe Ryan'ın mağlubiyetinden sonraki ilk maçı organize edildi. Rakip tanınan bir isim olan Oscar Duarte'ydi ve herkes büyük bir merakla Ryan Garcia'nın dönüş maçını bekliyordu. Bu maç öncesi menajerlerinden olan Bernard Hopkins bir açıklama yaptı ve bu maçın aslında çok önemli olduğunu, bu maçın sonucuna göre Ryan'ın boksa devam edip etmeyeceğine karar vereceklerini, belki de bundan sonra dövüşemeyebileceğini söylüyordu.
Dünya niye bunu konuşuyor? Dur anlarız büyük ihtimalle.
Bu açıklama kariyerinde yalnızca bir yenilgisi olan ve hem sosyal medyada hem boks camiasında büyük bir üne sahip olan Ryan Garcia'yı çok kızdırmıştı. Ryan Garcia, Oscar Duarte ile yaptığı bu dönüş maçında iyi bir performans sergiledi ve kazanan taraf olmayı başardı. Maç sonrası yaptığı açıklamada mesleği bırakma kararının yalnızca kendisine ait olabileceğini söylemiş ve gazını alamayarak tam arkasında duran menajeri Oscar De La Hoya'nın müsabakada kendisini değil rakibini desteklediğini söylemişti. Bu açıklamadan sonra basın toplantısında ortam adeta buz kesmişti. O esnada herhangi bir şey söylemeyen Oscar De La Hoya sonrasında sosyal medya hesabı üzerinden Ryan Garcia'nın
Adam niye Kerimcan Durmaz gibi ağlıyor lan?
ortam adeta buz kesmişti. O esnada herhangi bir şey söylemeyen Oscar De La Hoya sonrasında sosyal medya hesabı üzerinden Ryan Garcia'nın mental sağlığının iyi olmadığı yönünde bir paylaşım yapmış fakat birkaç dakika sonra bu paylaşımını kaldırmıştı. Öte yandan Oscar Duarte karşısında aldığı galibiyetten sonra Ryan Garcia'nın sevenleri onun geri döndüğünü ve eskisi gibi olacağını düşünmeye başlamışlardı. Aylar öncesinde aldığı ve çokça konuşulan o mağlubiyet unutulmuş gibiydi. Fakat yine de insanlar basın toplantısında menajeri hakkında yaptığı açıklama sebebiyle bir şeylerin yolunda gitmediğinin de farkındaydı. İşte tam da bu zamanlarda Ryan Garcia YouTube'da gerçekleşen bir podcast'e katıldı. Garcia ilk olarak fazlasıyla aldığı kilolarıyla dikkat çekmişti. Daha can sıkıcı olansa programda konuşulan konulara hiçbir şekilde odaklanamıyor, sorulan sorulara mantıklı cevaplar veremiyordu. O program dikkat çekmişti ama çok fazla konuşulmamıştı. Ta ki iki hafta sonra yine bir podcast programına katılana kadar. Çünkü Ryan Garcia iki hafta sonra katıldığı bu podcast programında da birebir aynı hareketleri sergilemişti. Bu iki podcast programındaki tavırlarından sonra tabii ki insanlar Ryan Garcia hakkında dedikodular üretmeye başladılar. İnsanlardan bazıları onun bir alkol bağımlısı olduğunu söylüyordu. Bazıları kumar bağımlılığı olduğunu düşünüyordu. Bazıları ise Yasaklı maddeye kendini çok fazla kaptırdığını söylüyorlardı. Bir zamanların yenilgisiz ünlü boksörü Ryan Garcia sosyal medyada insanların dalga konusu olmuştu. Tüm bunlar olurken bir de Nisan iki bin yirmi dörtte karşı karşıya geleceği Devin Haney, Ryan Garcia hakkında çok çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Neymiş hocam o?
Devin yaptığı açıklamada Ryan'ın ilk buluşmada alkol koktuğunu ve kendinde olmadığını söylüyordu. Ryan Devin'le yapacağı maçın tanıtım sürecinde X platformunda canlı sohbetlere katılıyordu. Fakat katıldığı bu sohbetlerde doğru düzgün cümle kuramıyor, kendini ifade edemiyordu. Bu da akıllara Ryan'ın bu sohbetlere alkollü bir şekilde katılma ihtimalini getiriyordu. Geçtiğimiz pazar günü Ryan Garcia X ve Instagram platformunda yaptığı paylaşımında evde kimliği belirsiz bir adamın olduğu ve bu adamın şeytani tavırlar sergilediğini söylediği bir video paylaştı. Yaptığı paylaşımın açıklamasına da boğazım kesildi yazdı. Bu paylaşım yapıldıktan sonra sosyal medyada büyük bir ses getirdi. Bakın burayı tam olarak idrak edemiyor olabilirsiniz çünkü ülkemizde boks sporuna düşündüğünüz kadar bir ilgi yok. Haliyle hastaları hariç Ryan Garcia'yı çok tanıyan insanlar da yok.
Evet.
Fakat Türkiye'de çok ünlü olan bir sporcunun bu tarz bir paylaşım yaptığını düşünün. O ne kadar ses getirirse Ryan Garcia'nın paylaşımı da işte o kadar ses getirmişti. Ryan Garcia'nın öldüğünü düşünenler de vardı. Ryan Garcia'nın evine birilerinin girip onu öldürdüğünü düşünenler de vardı. Ryan Garcia'nın kaçırıldığını düşünenler de vardı. İşte o paylaşımın yapıldığı gün Ryan Garcia hakkında çok fazla iddia vardı. Bu çok konuşulan paylaşımdan bir gün sonra Ryan Garcia bir paylaşım daha yaptı ve yaptığı paylaşımda saldırıya uğradığını belirtiyor ve kendisini güvence altına almak için taşındığını belirtiyordu. Fakat tabii ki olaylar bunlarla da sınırlı kalmadı. Ryan geçtiğimiz salı günü sosyal medya hesaplarından iki yaşındayken tecavüze uğradığına ve insan kaçakçılığına tanıklık ettiğine dair paylaşımlar yaptı.
iki yaşında mı?
Bunun üzerine X platformunda Andrew Tate ile bir canlı sohbet odasına girmeyi kabul etti ve konuşma esnasında söylediği her şeyin doğru olduğunu, elinde kanıtlar olduğunu belirtti. Kendisine kanıtları paylaşıp paylaşmayacağı sorulduğunda ise paylaşmayı kesin olarak reddetti. Aynı zamanda Ryan Garcia işin içinde Bohemian Grove'un olduğunu söylüyor ve ekliyordu. Beni bağladılar ve küçük çocukların tecavüze uğramasını izlettiler. Artık umurumda değil. Beni lanet bir ormana götürdüler ve bağladılar. Şaka yapmıyorum. Ben de lanet olası bir kanıt var ve yalnızca sana bana inanabileceğin her lanet videoyu göstereceğim. Ryan bunları söylerken Tate kendisini daha fazla açıklama yapmaması için uyarıyor ancak Ryan bunun üzerine umurumda değil. Ben tanrıyım, bana dokunamazlar diyordu.
Oo.
Tövbe.
Tövbe işte burada kanka.
Bak.
Olmadı.
İkinci Kanye West vakası.
Bunun üzerine de canlı yayın kapatıldı. Bu arada Bohemian Grove dedik. Eminim ki aranızda duymayanlar vardır. Ben de bu videoya hazırlanmadan önce Bohemian Grove'u duymamıştım. Fakat araştırdım.
Allah seni ıslah etsin.
Bohemian Grove hakkında ortaya atılan iddiaları sizinle bir paylaşayım. En azından bilgi sahibi olun.
SmackDown daha iyi.
İddialara göre Bohemian Grove bir kamp alanı ya da bir kamp. Fakat bu kampa sadece erkekler davet ediliyor ve gizli bir oluşummuş gibi o kampta olan hiçbir şey dışarıya sızdırılmıyor. Peki orada ne yapılıyor da dışarı sızdırılmıyor diyorsanız cevabı yok. Fakat orada çeşitli ayinlerin yapıldığı iddia edilmekte. Yine aynı şekilde bazı kaynaklarda da Illuminati ile Bohemian Grove'un bir alakası olduğu, bir ilişkisi olduğu iddia edilmekte. E, inanıp inanmamak size kalmış. Ben sadece ortaya atılan iddiaları derledim, bilgi sahibi olun diye. Neyse konumuza dönelim. Bu canlı yayından sonra Ryan X hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı ve bu paylaşımında insanlar bana destek mi olacak yoksa beni öldürmelerine izin mi verecekler?
Benim de aklıma Piece of Atom geldi lan.
Asıl soru bu. <clears throat> Ryan'ın ölmesine izin ver ya da ona yardım et.
Aynı onun gibi
Eğer beni öldürürlerse ölümümden ben
Birini öldürüyorlar.
Aga bir şey söyleyeceğim. Bu eee, yeni böyle çok ünlenen ve böyle nasıl derler çok fazla ünlü olan insanlar <coughs> kafa falan gidiyor galiba amına koyayım. Biri Kanye West zaten adam kafayı yedi, delirdi iyice. Bu bambaşka bir eleman. Ben tanrıyım manlıyım diyor. Bunlar ne yaşıyor amına koyayım? Ne oluyor bunlara ya baba?
sorumlu değilim.
Sosyal medyanın etkisi bence hocam.
K C P vakası mı diyorsunuz buna?
Fazla para zararı baba.
İşte bu son paylaşımdan sonra <laughs> eşi de bir paylaşım yaptı ve yaptığı paylaşımda Ryan'ın sağlığının yerinde olmadığını söyledi.
Bence de K C P tutması.
Şu anda bu konuyla alakalı olarak insanlar her zamanki gibi ikiye bölünmüş durumdalar. Bir kesim Ryan'ın gerçekten tehditler aldığını, elinden telefonunun alındığını ve yapılan bu paylaşımlarla beraber Ryan'ın akıl sağlığı yerinde değil diye bir hava yaratıldığını, finalde de Ryan'ın öldürüleceğini düşünüyorlar. Hatta bu söylediğime inanan insanlar Ryan'ın <coughs> overdose süsü verilmiş bir cinayete kurban gideceğini de ekliyorlar. Diğer kısımdan zaten bahsetmeme gerek yok. Diğer kısımdaki insanlar Ryan'ın büsbütün delirdiğini, akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyorlar.
Ben böyle düşünüyorum.
Evet, çokça merak edilen, videolarımın yorumlarına dahi yazdığınız Ryan Garcia olayı şu an için bu şekilde. Konuyla alakalı
Ama bunu da tüm dünya konuşuyorsa bu bil ya böyle konunun amına koyayım. Ö- ö- affedersiniz ama
olarak yerli ve yabancı kaynakları fazlasıyla didik didik etmek zorunda kaldım. Çünkü dediğim gibi Ryan Garcia benim tanıdığım, takip ettiğim biri değildi. Yerli basında zaten çok fazla bir şey yok. Yanlış hatırlamıyorsam Sekizgen isimli bir kanalda Ryan Garcia ile alakalı bir şey izlemiştim ve kaynak olarak orayı kullandım. Fakat yabancı basında şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki büyük bir çoğunluk Ryan'ın tırnak içerisinde delirdiğini düşünüyor. Yani Türkiye'de bu olay nasıl yorumlanır veya Türkiye'de Ryan'ı tanıyanlar, Ryan'ı takip edenler nasıl yorumluyordur bilmiyorum
çok basit. Bence o yenilgiden sonra ya uyuşturucuya düşmüştür. Ee, ya da dediğin gibi böyle bunların genel olarak böyle bir mafya abileri falan oluyordur. Bunu vuracaktır büyük ihtimalle. Ondan dolayı öyle oluyordur. Bence.
ama yurt dışında öyle sandığınız
Çok fazla konuşulacak bir olay olduğunu düşünmüyorum ben burada.
gibi işte bu adam kaçırılacak, bu adam
Ya haklıysa. Adam tanrı mı kanka? O, onunla mı haklı yani?
Hayır hayır, onun için demedi ya.
öldürülecek tarzında iddialara çok,
Ne için dedi?
İşte diyor ya bu şey muhabbetleri, tecavüz, cart curt.
çok fazla inanan insanlar yok arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Benim kendi fikrimi
Yani nasıl ispatlanabilir ki ama yani?
Kan kanıtlarım var elinde falan de.
Tamam o zaman yayındasın abi. Kanıtlarım var demekle olmuyor ki bu işler.
soracak olursanız da ben olaya biraz daha farklı bakıyorum.
Aynen o şekil.
<clears throat> Yani daha doğrusu ortaya ben de bir iddia atabilirim bu konuyla alakalı olarak. Videonun en başında da belirttiğim gibi Ryan Garcia sosyal medyayı inanılmaz derecede kullanan bir insan ve
Baba ver oradan bana.